Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en nadir bulunan mücevherlerden olan Zümrüt'ü bulmaya çıkacağız. Yerini biliyorum. Hatta size sır olarak söylemek istedim. Oraya basıyoruz. Tabii ki de sakin modda bu hileli. Hile yapmış gibi. Normal. Bu başka bir şeye dönüşmüş artık. Evet. Zümrüt'ü bulacağımızda ilk önce demir ve kömür bulacağız ilk önce. Sonra da kömür bulduktan sonra da zaten geri kalanı çıkıyor. Evet, artık şöyle bir şey yapacağım. Artık size hepinize soracağım ki Brawl Stars videolarına başlayacağım ama farklı bir şekilde. Evet, Brawl Stars kitaplarını boyayacağız. Part 1 bekleniyor. Ama daha başlamadı. <laughs> Evet, 1 dakikalarına. Şu an 1 dakika oldu değil mi? Koşmak istiyor. Diğer için koşuyor. Koşuyor şimdi. <laughs> Gizlice hile yaparak birinci olabilir mi böyle? Evet, artık tahta bölümü de değişmiş. Gördüğünüz gibi. Ben alanı değiştirdim. <laughs> Umarım yayın aksarsa son bir. Kes. Nereden? Neyse koş. Tabii ki de böyle. Biraz da merak ettim. Hatta ilk defa da görüyorum. Demir, ham demir, ham bakır görüyor olabilir. Kalaslarımızı birkaç hepsini yapalım. Ondan sonra bir şey yapmaması 4-8 adet sopa. Şimdi eşya yapma masasını buraya koyduk. Buradan gördüğünüz gibi tahta kazma alıyoruz. Sonra da taş kazma, sonra da demir kazma. İsterseniz bu bölümde tahta ve taş kazmaları görelim. Evet, part 2 için kanalıma abone olun. <laughs> Gerçi en son Minecraft attığım videoda gördüğünüz gibi şimdi taş yapacağız aslında. Evet, buradan geçiyoruz. Köprü burası. Köprüymüş gibi düşünüyorum ben. Evet, size kendi evlerim, köylülerle. Evet, az kaldı. 10 dakikalık video diyelim. Yani gece olduğuna rağmen kazmamız. Ey. Bu arada bu hataya düşmek istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane daha görüyorsunuz değil mi? Aha. İşte şunlar kazılmıyor. Aa, şu taşlardan 2-3 tane. Evet, burada da gözüküyor artık, arka planda değişmiş. Evet, eşya yapma masasını koyuyorum. Nerede kazma? Evet, bir tane aldım. Bu bizim için yeter en azından. Evet. Burada kömür bulduk. Onu hemen çalalım. İlk kömürümüz burada. Evet, bu da ham bakır. Bu da bakır kapı yapılabilir. Mesela şimdi mumla oksitlenmiş bakır kapı yap veya yıpranmış bakır kapı. Petek bulamayız. Baştan söyleyeyim. O en çok şunlardan çıkıyor. Bakır. Bakır. Bakır, demir. Başka. Evet, aha işte demir dediğiniz bu ham demir. Evet, ham demir. Evet, bunları ocakta kıracağız. Ben de o sırada evet, demir kazmayı diğerki bölümde. Evet, zümrüt aramaya çıkıyoruz demiştin ya. Aslında zümrüt almayacağım. Çünkü neden söyleyeyim, onun için demirle çıkaracaksınız. Bir de zorlanacağım. O yüzden onu diğer videoda atacağım. Bir de size normal bir ev yapacağım. Ama birazcık evet. Hem arttırıyorsunuz, geliştiriyorsunuz kendinizi. Evet, bir yerde zümrüt görmüştüm. Alın işte size zümrüt. Ve bilerekten düştüm diye hilesi. Evet. Normalde düşmek istemiyordum ama oha demir.
Demir görüyorum. Demir, ham demir. Evet, bunları, evet, Minecraft oyunu. Evet, size bir şaka yapacağım. Şimdi evet, karpuz yemeyen pişman olur, yiyen şişman olur. Evet. <laughs> Bu arkadaş. Evet, bunlara kırık taş ismi veriyorlar. Veriliyor. Başka o çoklarca bulduk. 17 tane. Bundan demir külçesi yapılabilir. Evet arkadaşlar. Kömür alalım acil. Evet arkadaşlar, part 2 için devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.